Merhaba, ben İstanbul Ümraniye otuz Ağustos İlkokulu'nda okuyorum. Gelecek Ellerimizde projemizde demokratik şekilde sınıf başkanımızı seçtik. Dilekçe yazıp muhtarlığa ilettik. Yaratıcı yazma etkinliği yaptık. Çok güzel bir projeydi.
Merhaba, ben İstanbul Ümraniye otuz Ağustos İlkokulu dört C sınıfında okuyorum. Gelecek Ellerimizde projemizde sınıf başkanlığı seçimi yaptık. Dilekçe yazdık, dilekçemizi muhtara da götürdük. Demokrasiyi öğrendik. Çok güzel bir projeydi. Bu projeyi yapan öğretmenlerimize teşekkür ederim.
Merhaba, biz otuz Ağustos İlkokulu dört C sınıfında okuyoruz. Gelecek Ellerimizde projesinde demokratik şekilde sınıf başkanlığı seçimi yaptık. Okulumuzun sorunu dilekçe yazarak dile getirdik. Tüm etkinlikleri severek yaptık. Çok iyi bir projeydi.
Merhaba, Gelecek Ellerimizde projesinde muhtara okulumuzun sorununu dilekçeye yazarak dilekçelerimizi muhtara ilettik. Yaratıcı hikaye tamamlama etkin, etkinliğinde yaptık. Aktif vatandaşlığı ve demokrasiyi öğrendik. Bu projede olmaktan çok mutluyum.